Evdeki hesap Cumpa'ya uyar.
Yeniliğin adresi Cep Dostu Cumpa Alışveriş Merkezi'nin Çardaklı'daki üçüncü şubesi hizmete açıldı.
Cumpa Alışveriş Merkezi Anafartalar Caddesi Kasaplar Camii karşısı, ikinci şubesi Kayabey Mahallesi Bağlar Sokak numara seksen bir'de ve şimdi de Kasaplar Mahallesi Bigadiç Caddesi numara sekiz Çardaklı mevkiinde.
Gemi dört beş derece sancak iskele yatarak güvertedeki laşiklerim koptu. Ve ambar içindeki e, M D P'lere ait olan laşikler, balonlar da patladı. Ve patlamasıyla dolayı güverte üzerindeki olan M D P'lerim ve bir adet konteyner denize gitti.
Marmara Adası'nın üç mil açığında yük kayması nedeniyle elli derece sancak tarafına yatan ve ambarlarında sunta güvertesinde ise konteyner bulunan Paşa isimli kuru yük gemisi bağlı olduğu Narlı Limanı'nda battı. Gemi dün öğle saatlerinde Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne bağlı kurtarma botları ve romorkörleri tarafından Erdek ilçesi Narlı Köyü limanına çekilmişti. Yan yatan geminin üzerindeki konteyner ve suntalar da denize dökülmüştü. Limanda bağlı olan gemi saat yirmi bir sıralarında battı. Geminin bağlı olduğu Balıkçı Limanı'nda batmasından sonra Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü Çanakkale Bölge Müdürlüğü'ne bağlı kurtarma gemisi tarafından gemi çevresinde yakıt sızıntısını engellemek amacıyla barikat kuruldu. İskeleye akın eden vatandaşlar batan gemiyi görmeye çalıştı. Limanın hemen yanındaki çay bahçesinde düzenlenen düğün törenine ise ara vermeden devam edildi.